Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber GTA 5'e nasıl mod indirilir bunu göstereceğim. Öncelikle tarayıcımızı açıyoruz ve GTA 5 mods yazıyoruz. İlk çıkan siteye giriyoruz. Buradan Vehicles'e giriyoruz. Buradan istediğiniz bir tane modu indirin ama addon yazmasına dikkat edin arkadaşlar. Mesela ben en çok yüklenenleri indirmek istiyorum. Mesela bakın Lamborghini Countach var. Ford Mustang var. Bunu indirelim. Böyle bakabilirsiniz. Ben Mercedes AMG GT63 Coupe'u indireceğim. Buradan Download'a tıklıyoruz arkadaşlar. Ama bunu indiremem. Yani indiririm de şey olmaz benim için. Sağlıklı olmaz. Çünkü burada addons yazması gerekiyor. Geri gelin. Mesela bakın Nissan S14 Demon addon yazıyor. Buna girdikten sonra Download'a tıklıyoruz. Buradan da Download'a tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi dosyamız iniyor arkadaşlar. Bunun inmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi indi. Hemen dosyamızı açalım. Buradan aç diyelim. İlk klasöre tıklayalım. Addon'a girelim. Bakın sadece burada Pettos alt S14 alt Demon yazıyor ve DLC RPF var. Bunu direkt atıyoruz buraya. Bakın sizde farklı şeyler de olabilir. Mesela bak burada FiveM var. Bu FiveM için olan mod. Bunun nasıl kurulduğunu ben bilmiyorum. Şimdi bu dosyanın adı bize çok önemli. Bu dosya da önemli tabii ki de. Evet arkadaşlar, GTA 5'in dosya konumuna girdikten sonra update x64 DLC packs. Bu dosyayı buraya atıyoruz. Gördüğünüz gibi burada. Hemen bunun adını kopyalayalım. Bunun adını kopyaladık. Burada işimiz bitti. Sonra Open 4 programını açalım. Open 5'imize girdik. Ondan sonra buradan Mods, Update, Update RPF, Common, Data ve buradan arkadaşlar DLC list.xml var. Bunu böyle açmıyoruz. Böyle açarsak olmuyor. Önce edit modumuzu açıyoruz. Sonra sağ tıklayıp edit'e tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra en aşağı gidiyoruz. Burada item yazıyor ya. Buradaki en son yüklediğiniz şeyi kopyalayın. Alt satıra geçin ve bunu buraya yapıştırın. Sonra bizim o dosyamızın adını bir daha şey yapmamız gerekiyor, bulmamız gerekiyor.
Bakın burada F2, bunu tekrardan kopyalayalım. Şimdi arkadaşlar burada APK yazıyor ya, bu başka bir mod arabanın ismi. Ben buraya Ctrl V yapıyorum ve yüklediğim modun ismini buraya yazıyorum. Sonra bundan save diyorum. Kaydettim. Sonra burada extracted loop data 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 nokta meta var. Buna tıklıyorum. Tabii ki de böyle tıklamıyorum. Sağ tıklayıp edit diyorum. Burada adının kaybolmaması için biraz boşluk bırakıp yapıştırıyorum buraya. Sonra en sondakini kopyalıyorum. Bir alt satıra gelip yapıştırıyorum. Sonra bakın burada yine böyle isimler var. Bunların hepsini siliyorum. Başka bir modun adı çünkü o. Bunu böyle kopyaladım. Önce şu şeylerin içine, slashların içine, bir de şu alt tireden sonra. Bakın burada da bir tane boşluk kalacak. Yine save diyorum. Ve artık oyunumuzu açabiliriz. Bu kadar. Modumuz kuruldu. Hemen oyunu açayım. Bu arada arkadaşlar, oyununuz story mode loading'de kalıyorsa, yani oyununuzu açtınız, story moda tıkladınız, orada kalıyorsa bu yaptıklarımızın hepsini tam tersi şekilde yapıyoruz. Mesela o deminden yazdıklarımızı siliyoruz. Tabi sadece yazdığımızı siliyoruz arkadaşlar. Bir de o GTA 5'in içine attığımız dosyayı da siliyoruz. Ondan sonra oyunumuz düzeliyor. O zaman demek ki o mod GTA 5'imizi bozuyor demektir. Sildikten sonra geri açılıyor arkadaşlar. Ben denedim bunu. Hemen GTA 5'imizi açıyoruz.